Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. P U B G'nin yüzüncü bölümüne hoş geldiniz. Allah bu seriye arka sokaklar ömrü versin dediniz. Biz de hakkını çıkarana kadar devam ettik arkadaşlar. Bir tepsi balcan kebabı gibi her güzel şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. Eğer yorumlarda çoğunluk olarak devam etmemesini isterseniz bu final bölümü olacak arkadaşlar. Düğününde vurulup akine belenmiş mematı gibi hissedeyim namusuma.
Ben de tapınakçılar tarafından şişlenen Karahanlı gibi hissedeyim abi.
Ey tamam abartma. Cesim adam geliyor mu?
Oğlum niye videoya çekiyorsun?
Oğlum bir tanesi atletsiz geliyle.
Esas bu oyun bizi yıprattı abi ya. Ne kadar çar çakal varsa parmaklaşık.
Evet arkadaşlar çok şükür gene kanlı kına tepsisini aldım. Ce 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 ce. Bu silahı alınca sanki kulağıma dil atıyorlar ya. Aha dahre sapını buldum abi.
Merhabalar.
Cesim etrafımızı sardılar. Hayatta mısın bacısı?
Belime dört beş tane depik yedim abi. Buna yaşamak denirse yaşım yana.
Ü, ü. Oğlum adamı keleşle yağlı bekmez gibi ettiler le.
Abi kaşmer kutunun arkasında.
Seni pijleme. Kolu koptu.
Of ya, sinirim bozuldu.
Vallahi abi adamları vurunca götünü yırtıp kafana geçirmeni özleyeceğim ya.
Her yiğidin bir yoğurt yeme şekli vardır kardeşim. Ben de burnumdan çekim yoğurdu. Delmem oğlum. Cesim gir kardeşim, bunları akşam namazına yetiştirek. Uh, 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 yedim.
Aa, ben de yedim abi, dikkat et.
O şey yerleşti mi yerleşmedi mi? Yerleşti mi yerleşmedi mi? <laughs> Yerleşti. Dansözlük artık marifet oldu ya. Şunlara baksana. Milletin götü başı ayrı oynuyor.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana.
Abi burada iki tane beygir var ha, vuracaksın mı?
Vurmayıp ne edeceğim oğlum? Anama gelin mi edeyim? O ne lan? Aşure yirmi üç diye bot mu olur lan? Abi bir tane daha geliyor. Zıngıdık zıngıdık. <laughs> Allah tövbe. D P'nin şarjörünü değiştirene kadar botlar Bağkur'dan emekli olur aminim. beş dakikaya geleyim ben abi.
A few moments later.
Soykan'ın malı dağıl artık dağıl. Elim uyuştu.
Abi vallahi botlar sabahtan beri seni bekliyor.
Allah'ıma kolum uyuştu. Tetiğe basamayacağım ha. Cesim gel tetiğe sen bas abi. De bunlar gerçek oyuncumuş ha. Bozkurt falan yazıyordu.
Demek ki bot taklidi yapmışlar abi.
Kardeşim bir şey yapıyorsan onun bokunu çıkarmayacaksın. Ben bunu bilirim yani. Yarım saattir bot taklidi yapıyor. Ne yapacaktık? Kendini fırına taplamacı olarak mı koyacaktık?
Abi adam var ha.
Oo, biri mükemmel osurmuş.
Seni... Oğlum bizim o sorumuz her kula nasip olmaz. Daha bir de şikayet mi edin sen? Hı?
Yavaş bacı yavaş ya.
Üflesem uçacak adamlar kulağımıza parmak atmaya çalışıyor.
Abi sen de iyi racon kesiyorsun ha.
Ben racon kesmem kardeşim. Normal konuşurum, o racon olur.
Abi tamam yeter, bokunu çıkarma. Oyuna odaklanamadık ya.
Hey tamam ya. Sanki odaklanınca e-sporcu olacağım bize. Yürü git vur hadi onları.
Açım yok abi, senin açın var mı?
Vallahi ben öyle ortalık yerde açamam abi. Akşam dersen açayım.
Esas huyun beş kuruş yetmez abi ya.
Bozukum abi. Ben de kabul edeyim zaten.
Oğlum adamda nasıl bir kol varmış de kopmadı.
Sağ kolum abi.
He niye?
Çekmekten kuvvetlenmiştir abi kolu. Yani şarjörü çekiyor ya sağ koluyla.
Vallahi aralıksız iki senedir şarjör değiştireyim ama benim kolum böyle olmadı abi. Bu aşağılıkta başka bir şey var.
Abi bence bot taklidi yapıyorlar ha.
Sıkıntı yok kardeşim. Biz de yedi yirmi dört adam taklidi yaptık.
Tekini aldım.
Komşular ne haber?
Oğlum gökten bir tane lollipop indi ha Cesim. E şimdi bunları Hacı Bekir lokumuyla ergitmem yok mu kardeşim? <laughs> Cilve yapar sevgili. Gönül kanatmak için. Ça ça bir ona bir ona bir ona bir ona. Patladı o.
Kulağım çınlıyor. Hangi namussuz konuşuyor benim arkamda?
Gittiler abi. <laughs> Cesim gel içerideki sütlaçları kaşıklayak gel.
Ben kazan dibi seviyorum abi.
Aa burada var.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Gel kardeşim kazan dibi buldum sana. Dibine yanmış dibine.
Bu milleti yumruklama da yeni mi çıktı abi?
Ne diyeyim abi, evde seni yumruklayacağıma stresim burada atayım. Ha!
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman.
İyisi bizi bulmaz, delisi götümüzden ayrılmaz ya. Biri Spiderman, biri Laz ya, yürü gidelim abi. <laughs> Gitmeyek, vazgeçtim abi.
Bombayı kim attı abi?
Nenemin oynaşı attı. Ne bileyim oğlum ben, ben de senin yanındayım Allah Allah.
Geliyorum abi. Abi kurban olan beni, beni buralarda abi. Dur geldim abi. Evet arkadaşlar şimdi evveliyatınıza sert sert pompalayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ça ça ça. Tamam gel abi gel.
Oğlum evveliyatınıza sert sert pompalayacağım ne demek lan?
Geçmişine kittim demenin kibarı abi.
Şeklin var kuzen ya. Oğlum bu botlar benim elimden ne çekiyor le? <laughs> Bak patladı. Botlar Facebook'ta Kaşar Mustafa diye grup açmışlar abi. İlk başta görünce sinirlendim ama sonradan atlattım abi. Cesim oğlum adamı mı lootlayın bok mu kaşıklayın belli değil ha. Abi bir tane daha yağlı bekmez geldi bak. <laughs> Bak.
Aldı son gidek abi.
Oğlum sen gerçekten de bok mu kaşıklayın ne diyorsun le?
Saçmalama abi, adamın cebinde Danino vardı, onu yedim.
Oğlum sana evde yemek vermiyorlar mi le?
Benim arvat çalışıyor ya abi, o yüzden fazla yemek yok evde ya.
Ne iş yapıyor le senin arvat?
Kaportacı da balyoz olarak çalışıyor abi. Gene Allah bereket versin, asgari ücret verirler yanı.
Kardeşim yanlış anlama da o surattan anca balyoz olurdu zaten. <laughs> Ya sabır Allah.
Kaportaları kafasıyla düzeltiymiş, arada bir prim de alıyor yanı.
Abav!
Abi kutunun içine osuruk bombası koymuşlar.
Başını yesin genlerin. Dişlerimin minesi yırtıldı.
Kutu açarız osuruk çıkar. Kız severiz aşağılık çıkar. Yüzümüz gülmedi gitti.
Dünya boştur lo. Ha, bir tane beli çıplak gidiyor bak. <laughs> Emoğlu. <laughs> Yedi yedi bak yedi. Yarısını da paket edin de evde yersin. <laughs> Bas kardeşim, götündeki delikleri sıvıyana kadar basmamız lazım adamı.
Araba hazır patron.
Büyük ihtimal şu balyanın arkasında Yasin okuyor.
Hak etme. Abi arka, arkadan yiyoruz abi.
Ne gezin lan yağlı bekmez. Aa gitti. Evet arkadaşlar, health point'im Allah'a emanet. Biz de gezerdik sizin gibi. Siz de öleceksiniz bizim gibi.
Abi dur ne ölmesi, hemen tribe girdin ya.
Hemen tribe mi girdim? Kafatasımda yedi sekiz tane mermi deliği var abi. Bu tribe girmem için tam olarak ne olması lazım abi? Kafatasıma Samuray Jack'in kılıcını mı sokmaları lazım yani?
Adamları gördüm abi, tamam abi. Lan ne kadar uzattın ya.
Oğlum benim normalde şu anda yoğun bakımda olmam lazım. Karışma bana, bir şey deme.
Gel lan buraya.
Oğlum böğürme böğürme.
Gel gel.
Teşkalaya soktun bizi ya. Pusturulmuş şahin gibi kalkıp kalkıp inmesem adam beni küşleme gibi ederdi aynı.
Abi Danino var mı ya içinde?
Sucuklu yumurta var Cesim, yiyecek mi? İki yumurta bir sucuk.
Yedim yemek de gözüne geliyor ya.
Oğlum gene mi bot geldi le? Anamın babamın yüzünden çok bunların yüzünü göreyim ben ya.
Nesinler abi, bu fukaralar da ekmek parasının peşinde.
Hay anasını satayım ya.
Oğlum Midyeci Ahmet'in kokoreçlerinde beyin var, bunlarda yok ya. Yarım saat sonra öleceğini anladık açı.
Abi buggy geliyor buggy.
Oğlum her şeyi anladım da niye kucağımda oturuyorsun sen ya?
Kucağım bana güven veriyor abi.
Atla.
Ulan felek, kahpe misin değil misin bilmem ama benden yana değilsin.
La üstümden kalksana itin en iyi. Ya sabır yallah.
Abi oyun baga girdi baga.
Vallahi oyun baga mı girdi bileyim de ben sana gireceğim şimdi.
Kardeşin kırk yılın başında kucağına oturmuş. Ne var yani bunda?
E ne var doğru söyleyin. Oğlum içeri niye girmedin lan sen?
Adam var abi ondan.
Ne adam mı var?
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Allahümme!
Baba sana ne olmuş baba?
Oğlum bu nasıl bir çiftten böyle? Arkadaşı benimle çatışmaya giriyor. Kıyamet kopuyor. O daha içeride oturuyor. Bana yakın birini hatırlattı ya.
Kimi hatırlattı abi?
Adı lazım değil, baş harfi Cesim abi.
Abi içeride tuhaf bir koku var sanki ya.
Farkındayım abi. Üstümdeki çaldan geliyor. Yağlı yoğurt. Kamuflajın içinde nasıl olsa belli olmayayım diye araziye sıçmış. Geri de götünü yıkamadan giymiş herhalde. O da bende patladı.
Şansının evi yıkılsın abi. Ben dedim bu şellik kokusu nereden geliyor?
Bu botlardan usandım artık ya.
Abi gerçek adam gerçek.
Sah mı dinle, ben de rahat rahat sıkayım abi. Emmoğlu bak buraya bakayım. Ça! <laughs> Kuru balcanı ahirete yolladım abi.
Abi arkadaşı olabilir, dikkat et.
Kardeşim onun da arkadaşı herhalde senin gibi beygirleme. Adamı ikiye böldük, ortada yoktur hanı. Nerede la bu?
Merhaba abi.
Merhaba bacısı. <laughs> Oh, yedim. Cesim nereden geldi, mermi gördün mü?
Vallahi bir şey görmedim abi, ne oldu ki?
Eşek sünnet oldu. Nasıl oldu oğlum? Çatışayım görmüyor musun?
Adamın cebinde nohut dürümü vardı abi, onu yedim ya.
Aha Cesim bastık orada.
Abi ben aşağıdayım, bir tane yiyip aşağı yuvarlanırsan tutacağım seni.
Kardeşim bana olan güvenin gözümü yaşarttı ya. Zıy. <laughs> Nasıl ama mermiyi kılıfıyla soktum. Aho fukaranın ekmeği umudu. Daha siz atayım. <laughs> Evet. <laughs> Fukara sümüğünün beyin ölümü gerçekleşti arkadaşlar. Kafatası biraz deforme oldu. Aho daha siz atayım. Belki götü kurtarırım diye. <laughs> Ya sabır yallah. Yeri bacısı yeri. Aha kaçtı bak. Ce! <laughs> Patladı.
Adamsın abi.
Görmeden vurdum namusuma. <laughs> Neşe aldım ya. Evet arkadaşlar, P U B G'nin final bölümünü izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyisiyle kötüsüyle yüz bölüm çektik arkadaşlar. Bugüne kadar destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Her şeyi tadında bırakmak lazım. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadınız. İyi ki varsınız. Eğer tekrar gelmesi için çok yoğun istek olmazsa bu P U B G serisinin son videosu olacak arkadaşlar. Bugüne kadar ne isterseniz ben onu yaptım arkadaşlar. Bundan sonra da öyle olacak. P U B G serisinin devamı gelmesi için yorumlarda gelsin yazın arkadaşlar. Abi bu kadar yeter, tadında kalsın derseniz gelmesin yazın arkadaşlar. Evet, cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu kapanışımız diğerlerinden biraz farklı oldu arkadaşlar. Hepiniz tek tek iyi ki varsınız. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.